Evet, herkese merhabalar. Bu pazar günü çok güzel misafirlerim var. Tabii onları biraz çalıştırıyorum. <laughs> Mısırlarımız oldu efendim. Domateslerimiz deseniz şahane, göstereyim şöyle. Domateslerimiz harika. Biberlerimiz tabii şahane. Gördüğünüz üzere biberlerimiz çok güzel. Harika. Şimdi mangal yapacağız tabii, pazar günü en güzel sosyal etkinliğimiz. Bahçemizin şahaneliği, reyhanlarımız, börülcelerimiz, fasulyelerimiz efendim, fasulyelerimizi de göstereyim. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Gerçekten dolma biberlerimiz. Bakın lütfen. Evet. Nasıl fasulyeler?
Harika. Göster anneciğim bakalım fasulyelerimize. Ne kadar güzel büyümüşler.
Ay gerçekten maşallah domateslerimiz.
Harika olmuşlar. Mis gibi kokuyor.
Gerçekten çok güzel. Yani köy gibisi var mı arkadaşlar? Bakar mısınız? Topluyoruz bugün. Sepetimizi de aldık. Bir de mısırlarımıza bakalım. Evet, mısırlar da fena değiller. Ama zannediyorum bir on gün daha istiyorlar olmak için. Bir on gün sonra onlar da hazır.
Orada bir tane olmuş gördüm onu.
Onu olmuşsa alalım.
Onu şimdi mangala atıp
Evet, kazlarımız. Kazlarımız. Tavuklarımız. Domateslerimiz, bakalım. Kabaklarımız, görüyorsunuz kabaklarımızı. Şahaneler. Bir de salatalıklarımıza bakalım ne durumdalar.
Tamam, yarın ara soralım Recep'e.
Oo, salatalıklar dolu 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 dolu. Evet, bu pazar biz bahçemizde böyle güzel sosyal bir etkinlik yapıyoruz. Minik bahçemizi sizlerle tanıştırdım. İnşallah daha güzelleri sizin olsun diyeceğim. Ama daha güzeli yok ki. Ne yapacaksınız? En güzeli burada efendim. Evet. Tabii bahçede eriklerimiz, dutlarımız, onları göstermiyorum ama bunları övünmek gibi olmasın ama gerçekten teker teker kendi ellerimle ben deniz ektim. Bir sürü domatesimiz oldu. Tabii sevgiyle baktığınız her şey, büyüttüğünüz her şey gerçekten çok da güzel oluyor. Rabbim keyifle de, sağlıkla da, huzurla da yemeği nasip etsin. Daha da güzellerini sizlere nasip etsin. En son olarak da kavun karpuzlarımı da gösterip videomu tamamlamak istiyorum. Tabii bunlar bamyalarımız. Karpuzlarımız da oldu, kavunlarımız da oldu. Kabaklarımız. Efendim bunlar kavunlarımız olacak, büyüyecekler. Karpuzlarımızı da gösterelim. Bebek karpuzlarımız ama bir tane büyük karpuzum vardı, gördüm geçen gün sularken. O neredeydi? Evet, gördüm.
Bakar mısınız şunun tatlılığına ya? Gerçekten emek harcanan, sevgiyle yapılan her şey gerçekten çok güzel oluyor arkadaşlar. Yani bu bahçeyi hazırlarken yoruldum ama şu an çok keyif alıyorum. Ve tabii her zaman dinlendiğim yer kapanışı hamamda yapacağım. Hepinizi sevgiyle öpüyorum. Ee, umarım güzel bir pazar, güzel bir hafta sonu geçirirsiniz. Umarım bu sıkıntılı günleri en sağlıklı, en güzel şekilde hep birlikte atlatırız. Sizleri en sevdiğime, Rabbime emanet ediyorum. Hoşça kalın.